Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Bugün Niğde merkezdeyiz. Sabah saatlerinde önümüzde çay var ama pek çok şeyin de ardında olduğu bir menüyle karşı karşıyayız. Buranın da kendi içinde bir hikayesi var. Şimdi birazcık bunlardan bahsedeceğiz. 3 tane beyefendiyle beraberim. Gencinden ortaya kadar herkes burada. Çok da konuşmak istiyorum hepinizden. Önce Atalay Bey'le başlayayım. Nasılsınız Atalay Bey?
Siz nasılsınız?
İyiyiz. Nedir göreviniz burada?
Ben buranın işletme müdürüyüm. 3 yıldır burada çalışmaktayım. Aynı zamanda şeflik ve nargilecilik yaptım. Şu anda da 2 aydır burada müdürlük yapıyorum. İşletmeye sahibiz.
Hem okuyorsunuz hem de işletmede müdürlük yapıyorsunuz.
Aynen evet. Hem okuyorum 3 yıldır hem de aynı zamanda burada çalışıyorum.
Harika. Birazcık da sizi tanıyalım, sonra başlayacağım. Merhabalar Osman Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz öncelikle. İyiyiz. Biz de işletme sahibiyiz. İsmim Osman Ertuğrul. Muhammed Bey'le beraberiz. Atalay kuzenim oluyor normalde. <laughs>
Aynı anda da bir aile işletmesi tabii. Hep beraber sürdürüyoruz burayı, değil mi?
Aynen. Atalay da bize yardımcı oluyor sağ olsun.
Ne güzel.
İşinde çok iyi. <laughs>
Genç, dinamik bir enerjiye de burada yer vermişiz. Çok özel bir durum bu.
Evet, Atalay gibi gençler maalesef şu anda çok az. <laughs>
Ama varlar da demek ki.
Yani var ama çok az yani. Hepsinin böyle olmasını istiyoruz yani biz gençlerimizin. <laughs>
Peki, merhabalar Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. İki tane ortak değil mi? İkiniz ortaksınız.
Evet.
Hı hı. Nasıl gidiyor işler?
İyi, güzel.
<laughs> Güzel gidiyor. Burada aynı anda bir aile işletmesi olduğu için hepiniz de birbirinizle çok iyi anlaşıyorsunuz.
Yakınız birbirimize.
Yakınsınız ve çok keyifli geçiyor diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, çok keyifli. Genelde mutluyuz. Güleriz genelde. <laughs> Bir sıkıntı yok yani.
Ne hoş. Peki birazcık işletmeden artık bahsetmek istiyorum. Nedir bu işletmenin içeriği? Birazcık bahsedin bakalım bize.
X-Large bir bistro kafe. Aynı zamanda nargile de var içerisinde. Yemek, içecek, canlı müzik, özellikle canlı müzik de yapıyoruz. Öğrencilere hitap eden bir kafeyiz. Nargilemiz mevcut dediğim gibi. İçecek bar grubumuz mevcut. Mutfak grubumuz, pizza, hamburger, gözleme, tost tarzı yiyeceklerimiz de mevcut. Öğrencilere hitap eden bir mekanız.
Ne kadar zamandır bu mekan var?
Bu mekan yaklaşık olarak 2017-2018'den beri var. Yaklaşık 7-8 yıllık bir mekan. Ben burada 3 yıldır buradayım. Şu anda da 2 aydır bizde.
3 yıldır burada işletme sahibi değilsiniz ama.
Aynen.
Çok küçük bir hikayeyle başlayıp buraya gelmişsiniz.
Aynen, ben buraya 3 yıl önce bir ay çalışmak şartıyla <laughs> garson olarak girdim. En zor işlerle başladım. Burada bir ay boyunca sabahçılık yaptım. Bütün temizlik işleriyle ben uğraştım. Çok zorlu yerlerden geldim buraya gelene kadar. Sonra bir 4-5 aylık bir garsonluk tecrübem oldu. Üniversite başlamadan önce buraya girmiştim.
5-6 ay boyunca garsonluk yaptım. Sonra şeflik yapmak nasip oldu. Şeflik yaptım burada. Gelenler gidenler oldu. Patronlar değişti ama ben hiçbir zaman değişmedim. Devam ettim. Son 6-7 aydır da burada nargilecilik yapıyordum. Osman Ertuğ bahsettiğimiz gibi dayım olur. Onunla beraber konuştuk, sohbet ettik. Ortak bir karar aldık burayı devretme adına. Devraldık. Şu anda da 2 ay boyunca işletiyoruz. Bir sıkıntı yok yani. Buradayız. Buraya alışkınım.
Üniversiteye de yakın aynı zamanda değil mi burası?
Aynen, evet. Burası üniversiteye yakın. Niğde zaten küçük bir şehir olduğu için her yer her yere yakın. Her yer yürüme mesafesinde. O yüzden ulaşım açısından hiçbir problemimiz yok üniversiteye.
Harika. Şimdi siz de buranın iki ortağısınız. Sizin de bir şeyler söylemenizi istiyorum. Çünkü kolay bir iş değil. Eminim yorgunlukları da zorlukları da vardır. Birazcık anlatın Osman Bey.
Biz Niğde'de zaten girişimciydik, işletmeciydik. İşte burada aktif şu anda yine iş yerlerimiz var Muhammed'in de, benim de işte çay bahçesi, işte telefoncudur vesaire. Aynı zamanda Muhammed çiftçilik de yapıyor. <clears throat> Yani alışık olduğumuz bir ortam ya. Esnaflık, yani esnaflık. Seviyoruz aslında esnaflığı da.
Hem sevmek hem de alışık olduğunuz bir ortam dediniz. O yüzden bu kadar rahat ve bu kadar keyifli yapıyorsunuz muhtemelen.
Yani evet. <laughs>
Çiftçilik de var. Niğde patatesiyle ünlü dediler bize. Biraz patatesle de ilgili konuşalım. Var bir patates ama tabii burada yok. Hani geldiğinizde muhtemeldir o Niğde'nin tatlı patatesini yiyeceğiz galiba, değil mi? Hı hı.
Patates var burada ya, nasıl yok?
Nasıl yok?
Yani
<laughs> Harika. En çok patates var galiba.
tabii ki de.
Siz hem o zaman tarımla ilgileniyorsunuz hem burayla ilgileniyorsunuz, değil mi?
Hem burayla hem de telefon dükkanım var.
Hı hı. Hı hı. Hiç durduğunuz bir an oluyor mu? Bir nefes aldığınız bir an.
Yok.
Ne güzel.
Yani bu yaşta çalışma gücümüz varken yani bu değerlendirmek lazım bu günleri.
Hı hı. Maşallah, evet. Daha doğru değil mi?
Tabii ki.
Aynen. Peki burayı niye, yani burada siz cezbeden şey ne oldu?
Yani biraz da başka bir yere gitmektense kendi yerimiz olsun diye düşünmüştük.
Hı hı. Evet, mantıklı. Hı hı.
Yani en azından oturabileceğimiz bir yer olsun.
Hı hı.
Sağa sola gitmektense.
Hı hı. Hem de hizmet edelim.
Hani burada kendi mekanımızda vakit geçirmek istiyorduk.
Hı hı. Ne güzel, kendimizden başlayıp herkesin hikayesi öyle başlıyor.
Öyleydi yani.
Kendimizden başlamışız, sonra konu hizmete dönmüş tamamen.
İşte dışarıdan gelen memur kesimler olsun. Yani biz biraz daha katkı sağlamak istedik yani. Niğde'yi daha güzel tanıtmak istiyoruz. Yani işte canlı müzik var. İşte canlı müziğimiz de güzel. Yani Niğde buna alışkın değil yani. Çok yani
Yani bir kafe yok artık burada sadece. Her şeyi barındırmışsınız içinde. Kaç kişilik bir oturma düzeni var burada?
burada 300-350 kişilik falan.
300-350 kişi alıyor.
Evet, 300-350 kişi alıyor.
Organize yapılıyor mu burada? Organizeler oluyor mu?
Tabii Genelde paylaşım yapılıyor. İşte numaralar var, rezerveler var. İşte rezerveleri falan işte alıyoruz. Yani rezervesiz çok bir müşteri gelmiyor. Çünkü yer sorunu olabiliyor yani.
Tabii.
Bayağı kalabalık.
Kalabalık oluyor tabii. Evet, dolu olduğumuzda, kıpır kıpır olduğumuzda buradan anladık. <laughs> Harika. Peki şimdi gıda sektöründeyiz aynı anda. Bir mutfağımız da var diye düşünüyorum. Biz geldiğimizde zaten temizlikle açıldı. Biz kendi gözümüzle görme gibi bir tarafı oldu. Peki burada temizliği nasıl sağlıyoruz? İstiyorum ki izleyenlerimiz de öğrensin. Şimdi siz işletme müdürü olarak hep burada olduğunuz için sizin söylemenizi rica edeceğim.
Temizlik açısından sabah saat 9'da kafemiz açılır. Temizliğe başlanır. Saat 12-1'e kadar temizlik yapılır burada. Temizlik açısından ya bir problem yok. Dediğim gibi siz de gördünüz zaten sabahtan temizlik başlar burada. Akşama kadar temizliğimiz yapılır. Akşama her zaman hazır bir şekilde başlarız biz. Akşam da aynı şekilde devam eder. Yoğunlukta ister istemez temizlikle uğraşılmayacağı için genellikle müşterilerle daha ilgili olabilmek için aynen sabahtan temizliğimiz yapılır.
Peki burası saat kaçtan kaça kadar açık?
Saat 9'dan gece 12'ye kadar açığız. Saat 8'den 11'e kadar da canlı müziğimiz mevcut.
Çok iyi. Harika. Hazır cevap oldu bu. <laughs> Çok güzel. İşletmenin müdürü gerçekten çok iyi çalışıyor. Bunu fark ettik. Çünkü her şeye bir cevap var. Her şeyin varlığından haberdarız. Valla hepinizin enerjisi zaten çok güzel. Buraya da yansımış. Çok renkli bir dünya var. Burada var mı ileride hayalleriniz burayla ilgili?
Dış organizasyonda, dış görsellikte, iç görsellikte değişiklikler yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda üst katımıza ilerleyen dönemde şu anda uğraşıyoruz zaten. Oyun salonu, okey salonu yapma fikrimiz var. Onu da inşallah faaliyete geçirmeyi düşünüyoruz sezona yakın.
Daha ne olacak zaten? Hepsini yapmışsınız.
Şu anda zaten çoğu şey mevcut. Canlı müziğimiz yani görsellik olarak da çoğu şeyde mevcutuz. Üstüne eklemeye çalışacağız inşallah.
Peki biz size ulaşmayı başardık. Çok da mutluyuz bu durumdan. İstiyoruz ki izleyenlerimiz de size ulaşsın. Tam olarak neredeyiz biz?
Tam olarak Niğde merkezdeyiz. Etemonbaşı Caddesi. <laughs> X'Taş Kafe.
Derbent Kavşağı. Derbent Kavşağı'ndayız yani.
Herkesten birer tane cümle alacağım. Böyle gidiyoruz. Harika. Herkes çok iyi anlaşıyor burada ve enerjiniz gerçekten çok hoş bu arada. O yüzden çok mutluyum. Son olarak söylemek istediğiniz izleyenlerimize bir şeyler olur mu?
Ne diyeceğiz? Çıkın çıkın gelin diyeceğiz herhalde.
Koşarak gelin diyeceğiz hatta. Çünkü gerçekten ortaklarımız ve işletme müdürümüzün enerjisi harika. Sabah sabah gözlerimiz açıldı. Çay da mükemmel. Menümüz de bol diyoruz. Ağzınıza sağlık hepinizin. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Niğde'mize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Niğde'miz güzel bir şehir. Gezmenizi de tavsiye ederiz. <laughs>
Gezeceğiz. <laughs> Evet, Davetsiz Misafir izleyicileri, kahkahası bol bir yayın oldu bu. Gerçekten hani arka tarafta da çok eğlenmiştik. Şimdi sizinle konuşurken de buradaki enerjiyi görmenizi istiyorum. Geldiğinizde de Osman Bey'in de dediği gibi çıkın çıkın gelin zaten. Bu enerjiyi paylaşmak isterseniz burada sizi bekliyor olacaklar. Bir sonraki durağımız.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.